Herkese merhabalar. Leyluş'un Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kereviz çorbası tarifimi paylaşacağım. Şimdiden afiyet olsun herkese. Evet, çorbamızın yapımına başlayalım. Öncelikle kerevizlerimizi soymakla başlıyoruz. Yeşil yaprak kısımlarını bir kenara ayırdım. Ondan çorbamıza ekleyeceğiz daha sonra, atmayalım. Şimdi kabuklarını soyuyorum, temizliyorum tamamen. 2 adet kerevizimizi soymuştuk. Şimdi 1 adet de havucumuz var. Onun da kabuğunu soyup kenara ayırıyoruz. 1 adet de patatesimiz var. Onun da kabuğunu soyup aynı şekilde onu da kenara ayırıyoruz. Şimdi de 3 diş sarımsağımız var. Onların da kabuklarını soyup tabağımıza koyuyoruz. Soyduk hepsini. Şimdi tenceremizi alıp irili ufaklı doğruyoruz. Çok küçültmemize gerek yok. Çünkü hepsini blenderdan geçireceğiz. O yüzden gelişi güzel doğrayalım. Ben soğanların da kabuğunu soymuştum. İlk önce ondan başladım. Daha sonra sarımsaklarımızı da 2-3 parça ayırıp tenceremizin içine atıyoruz. Arkasından havucumuzu da yine aynı şekilde doğruyoruz. Dediğim gibi çok ufaltmanıza gerek yok. Hızlı hızlı doğrayalım. Doğradığımız sebzelerimizin üzerine 2 yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyip ocağımızın altını açıp kavurmaya başlıyoruz. Yağımız eriyene kadar kavuralım bunları bir güzel. Evet, kavruluyor. Tereyağımız eridi. Şimdi öncelikle kerevizimizi alıyoruz. Yine iri iri şekilde doğrayıp tenceremizin üzerine ekliyoruz. Evet, kerevizlerimizi ekledik. Şimdi de patatesimizi de aynı şekilde doğrayıp tenceremizin içine atıyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. Sebzelerimiz kavrulurken ayırdığımız kerevizin yapraklarından bir tutam kadar içine doğrayalım. Bu hoş bir aroma ve lezzet katıyor. Mutlaka eklemenizi tavsiye ederim. Kereviz yapraklarımızı ekledik. Şimdi de 2 yemek kaşığı unumuzu çorbamıza ekleyip kavuruyoruz. Çok fazla kavurmaya gerek yok. 1-2 tur çevirelim. Unun kokusu çıkana kadar yeterli. Evet, unumuzu koyduktan sonra kavruldu. Artık şimdi suyumuzu ilave edebiliriz. Yaklaşık 2 litre kadar suyumuz yeterli olacaktır. Sebzelerin üstüne çıkacak kadar suyumuzu ekliyoruz. Siz eğer evinizde varsa kemik suyu, ilik suyu koymanızı mutlaka tavsiye ederim. O zaman çocuklar için de çok şifalı ve faydalı bir çorba olacaktır ve lezzetini değiştirecektir mutlaka.
Evet, suyumuzu ekledikten sonra çorbamız kaynamıştı. Kaynadıktan sonra altını kıstık ve yarım saat kadar pişti ve bu hale geldi. Artık şimdi robottan geçirebiliriz. Blenderımızı çalıştırıyoruz. Tamamen pürüzsüz olana kadar geçiriyoruz. Çorbamızı blenderdan geçirdik. Şimdi ocağımıza koyalım. 1-2 kaynadıktan sonra altını kapatalım ve servis için hazırlayalım. Evet, çorbamız hazır, pişti. Servis tabağımıza aldık. Kıvamı, tadı muhteşem oldu. Siz de mutlaka bu çorbayı deneyin ve yorumlarda mutlaka bahsedin. Leyluş'un Mutfağı kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.